Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün P K X D oynuyoruz. Evet, ben Kehribar. Şey, oyun kraliçelerinden, yani tanıdık gelmiştir belki, bilmiyorum. Oraya da bir göz atabilirsiniz. Evet, ee, bu benim en iyi petim şu anda. Şöyle. Nebula tavşan. Ee, yani benim amacım bu böyle petleri takaslayıp ayıcık istiyorum. Ama oyunda gerçek amacım kreatör olmak. Tabii ki de sizin destekleriniz ve yardımlarınızla. Eğer sizin de destekleriniz ve yardımlarınız olursa ben inşallah kreatör olmak istiyorum. Yani daha fazla bir şey anlatabilir miyim bilmiyorum. Zaten o oyun kraliçeleri hesabındaki videoya bakarsanız zaten kendimi orada tanıtıyorum. Oradan da bir şeyler bakabilirsiniz. Şu anlık en iyi petim bu. Yani binek. Yani şu anlık ama çünkü yani bu arada arkadaş ekleyebilirsin. Adım Kehribar. Kodum altı yüz bir. Yani şu anda en iyi petim o. Şu aslında iki tane şu efsanevi şunlar da var. Aslında bir tane şeyim olsaydı, neydi onun adı? Joker sadık dostum olsaydı bir tane, şu ikisini birleştirirdim beş seviye yapıp ama bilmiyorum yani. Evet, gitmeye çalışacağız. Bu şekilde gitmek istiyorum. Gitmeye çalışacağım. Biraz yavaş olacak. Ben gidip geleyim ya. Evet, geldim. <clears throat> Şimdi biraz pet takaslamaya çalışacağım. Labubu mu? Lan dur bir dakika. Şunu takaslamaya çalışacağım. Ama neyse ya. Şey, pet dünyasına gidelim. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada e, gelen istekleri sadece abonelerimin ve yoruma atanların şeylerini, isteklerini kabul ediyorum. Ha, bir de isteklerinizi kabul etmem için like at, like'a gerek yok. <laughs> Şaka şaka var. E, abone olup ben yazıp kodunuzu falan yazabilirsiniz. İşte şimdi bir şeyler takaslamaya çalışıyorum. Şöyle blok yazalım. Yani binekse güzel olur. Binekse şunlarla takaslarım da. Takaslarsa. Blok. Ah. Dur. Şunlarla takaslayalım. Ya of. Evet işte dediğim gibi amacım ayıcık. Yani ayıcıkları almaya çalışıyorum gördüğüm.
Ee, evet yani şunu takas etmeye çalışıyorum. Şunu almaya çalışıyorum. Ne istiyor? Binek istiyor da yani bunu veremem. Bence bu Nebula tavşan bundan daha iyi. Tavşan maalesef. Şu şuradaki negoti ta, ne diyor of, adına bak ya, of tövbe estağfurullah. Herkesin ismi. <laughs> Aa çok tatlı. Ronaldinho. İsmi pek tatlı değil ama peti aşırı tatlı. <gasps> Ben istiyor bundan. Ben istemek bundan. Ben aa, biraz hızlı olmadı mı? <laughs> Lanetli ayı arkadaşı. Abo çok tatlı. Şaşırdım. Pet bakacağım. Yani bir pet alabilirsem. Bu arada bir dahaki videoda ee, şu bir dakika. Şu üç rakunun birleşimini atmak istiyorum. Bakalım güzel pet var mı? Yani şu anlık alabileceğim yok. Yani benim paramın yeten yok tabii, bir sürü çok güzel var da. Yani. Onun adı Labubu değil, sevimli canavarmış ama Labubu'ya evet benziyor. Yani bir tane takas edelim ya. Kulübe ilk katılana Wasteful acı. <gasps> Doğa ayıcı çok güzel. Çok tatlı. Ya galiba bu video biraz fazla yavaş bitecek. Hiç kimse takas yapmıyor. Ya. Evet bu videoyu biraz hızlı bitiriyorum çünkü gerçekten takas yapmıyor. Eğer ki istenilirse bu seriden bir daha gelir. Görüşürüz. Hop, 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 hop.